Yemekler. Bugün sizlerle birlikte iki tane muhteşem yiyecek deniyoruz. Ve hemen vakit kaybetmeden bakalım nelermiş. <laughs> Bu görmüş olduğunuz gibi. Ve bu. Görmüş. Şimdi konuklarımı çağırıyorum. Az çok biliyorsunuz zaten. Leon Muhteşem. <laughs> Ve gördüğünüz gibi buram boş. Ve Bade Karaş. <laughs> Gelsene.
Para.
Para.
Neyse geleyim bari.
Ben sana videodan sonra vereceğim parayı.
Oo. Bana da ver.
Tamam. Ve şimdi ilk hangisinden başlayalım?
Bence başlayalım.
Bundan. Tamam, bundan başlayalım.
Bu arada arkadaşlar 700 kere kapak çekilmeyi denedik. <laughs>
Bu kapak en düzgün hali.
Evet.
<laughs>
<laughs> Herkesin şurada bir şey var ya.
Aa.
Tövbeden. Bir de tövbeden.
Ne alaka oğlum?
Tövbeden. Elinden ayağını bıçak geçti.
Ay. Ne oldu bu?
Kavga ederiz.
Abi.
Battı elimden sana. Tamam bırak.
Biz çocuklara uygun bir kanalız arkadaşlar.
Görünüyor ki. O çok güzel koktu.
Biz çocuklara uygun bir kanal olduğumuz için.
Kokayım.
Çilek kokuyor.
Ana böyle mi? Ben de göstereyim.
Oha, şeye kıymışlar paraya.
Oğlum çok iyi.
Çok güzel kokuyor. Keşke sarı kokuyor.
Şaka.
Japon paketlemeleri gibi.
Oo, şaka.
Kaç tane var? Hemen sayayım.
Şaka diyor.
Şöyle ayıralım ikisini.
Muzlar şuraya gelsin. Arkadaşlar keşke size de verebilsek. En çok pembeden var bence. Bence eşit. Veya en çok sarıdan olabilir. Arkadaşlar az önce aşağı indik.
Bu senin.
Tamam.
Bu senin. Bu benim. Bu da benim.
Bu benim, o da benim.
Bunları atalım. Şimdi ilk ben deniyorum tabii ki de.
Ne kadar uygun bir şeysin. Bir birey. Birey.
Önce muzluyu denemek istiyorum.
Ben ilk önce çiçekli deneyeceğim arkadaşlar.
Şöyle.
Çiçekli. Çiçekli şüpheli. Bu çiçek.
Oğlum bekleyin, önce ben deneyeceğim.
Nerede biz garibanız. Dağ başında soğuk varmış.
Lan!
Lan küçücük.
Şöyle.
Nerede?
Dur. Kanka kapat.
Evet arkadaşlar geri döndük.
İçinde Hindistan cevizi var ve muz.
Lan bu muzlu değil mi?
Evet, Hindistan cevizinin kokonat yazıyor ya kanka.
Ha.
Coconut, coconut, coconut. Ben de bakacağım.
Otistik galiba.
Ben mi?
Yok. <laughs> Açalım biz de bu arada.
Ama bizi yersin.
Açın muzluyu deneyin.
Dur sakın tarif yapma. Ben bize yedikten sonra yani spoiler verme.
Tarif.
Çok güzel. Bunu alın.
Lan deme deme hiçbir şey.
Sus, kes çeneni, kes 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 kes.
Kanka. Ha otistik misin? Şöyle gösteremiyor musun?
<laughs>
<laughs> Muz. Yemin etsene kanka. <laughs>
Ne oldu kanka? Kim konuştu yalnız?
Ben kendime cevap verdim. Malım.
Bence çok güzel.
Ben beğenmedim.
Muz.
Sen niye beğenmedin?
Ne bileyim.
Muz.
Sen beğendin mi?
Çünkü muz. Muz olmasaydı daha kötüydü. <laughs> Koku Star. Muz olmasaydı Koku Star'dı. Çalıntı. Oha zıpladı. Çalıntı.
Şunun içindeki gibi miydi? Bence değildi.
Kanka nasıl göstersin bana? Hemen çilekliyi deniyorum.
Lan. <laughs>
Bak sakın bir yüz efekti bile verme yani. Yüzünü bile yamultma, bir şey yapma yani.
Ne?
Yani hareket ettirme yüzünü işte.
Sıfır mimik.
Aynen öyle kal. Açamıyorum.
Bununki de aynı işte olgusu.
Ne bekliyordun?
Ne bekliyordun?
<laughs> Ben dışlanıyorum.
<laughs> Ya bir tövbe tövbe. Vuracağım şimdi.
Dışlanıyorum arkadaşlar.
Kes sesini. Orhan.
Arkadaşlar deprem oluyor.
Ya bu da iyi ki bir deprem yaşandı Polat'ta.
<laughs>
Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor.
Ya hayır hayır. Nur dedi ki az önce. Yok kanka deprem oluyor dedi. Ben hatta balkona çıktım.
Hayır bak ne oldu biliyor musunuz şimdi? Bize şu an çok rüzgar var. Camlar sallanıyordu. Ben de şey yapsın diye şakasına dedim ki o deprem oluyor bilmem ne falan. İşte dalgasını. Öyle yaptım. Onu diyor.
Lan bana niye atıyorsunuz? Ben çöpçü başım mıyım?
Şuraya koyacağım oğlum.
Ben ellerimi yıkayabilir miyim rica etsem?
İkinci evet. Zaten gördüler ki.
Bu ama benim bundan hiç ümidim yok. Bence kötüdür.
Bence güzel.
Bence de.
Hoş 5 yazıyor çünkü.
<laughs> Şey ben çıtırtı.
Hoşsa 5'tir.
Bok gibi espriydi ama neye güldüm?
<laughs>
Bunu da koyar mısın su?
Su bardağı yok ki.
Kuş maymunu yok. Tamam o zaman sonra.
İlla su bardağından mı içmek zorundayız?
Evet. Annemin kuralları.
Ben neden çay bardağıyla içiyorum onu?
Ben de.
Su bardağı olmayınca çay bardağı içiyorum. Annem veriyor.
Uğraşalım mı? Bugün hava o kadar
Hadi doğruluk mu cesaretlik mi? Sor. Size soruyorum.
<laughs>
D mi C mi?
Bence D dediniz. Aşık olduğunuz birisi varsa yorum ver.
Yorumlar açıksa.
Yorumlar.
Aa, Nur'un bir tane videosunun yorumu açık.
<laughs> Yorumlar açıksa. Kanka hepsini oraya mı yazsınlar?
<laughs> Evet işte iki tane bilmem ne deniyorum.
Evet.
Abur cubur deniyorum. Videosu eşittir. İşte bilmem ne bilmem ne varlığı.
Kime aşıksınız ona Nur'un o yorumu açık olan videosuna yazın.
Görmeyecek merak etme. Bu aşık oldum.
Görüyorsunuz.
O görmez bence de.
Beni izlemiyordu.
Lan ayağını çek.
Alakası yok burada şu an çok saçma.
Ne?
Bu da anlamadım.
Bu diyorları niye yaptın seyirciler?
Ne diyor oğlum?
Bu diyaloğu seyircilerle niye yaptın diyor. Arkadaşlar bunun galiba beyni yok.
Ya hayır, ne diyor onu diyorum.
Ay <laughs>
Ya bu sana hiçbir şey anlatılmıyor, sus ya. <laughs> Sus ve yemeğini ye.
Tamam ben gidiyorum. Kapatacağım şunu sana.
Evet, kapat.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Defol git.
Cidden gitti ha. Arkadaşlar dış kapıya falan filan gitmedi ha.
2 dakika sonra geri gelecek.
Dur ben kapatayım videoyu bari. Onun hakkını da biz yiyek. <laughs>
Buse gelecek misin?
Benim bir şey mi dediniz?
Bak ne dedim, at gibi giden it gibi döner. Gel lan şuraya.
Ne dediniz?
At gibi giden it gibi döner.
Hadi yiyoruz.
Ben ilk değilim. Bunun zaten şeyi vardı.
Yeminle.
Fena değil.
Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Nereden aldın bunu?
Alır mıyım?
Oh my god, very good.
Canım çekerse alırım ama.
L'si L'si L'si.
Görüşürüz.
Hı, baba.
Ha bak.
Bunu da
Giderken şu çöpleri de alsana.
çok beğendim. Yapanların eline sağlık.
Puan ver.
Puan veriyorum.
Baba.
Buna puanım 9. Bunu beğendim. Bunun muzuna puanım 8. Çileklisine puanım 5.
Bu böyle hamburger mı? Sen anladın.
Hepinize kocaman öptüm. Sizi çok seviyorum.
Biz daha puanlamadık.
Ne gerek var oğlum?
Bu
Tamam hadi puanla hadi.
Buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Güzelmiş.
Ben de.
Buna 10 üzerinden 2 veriyorum.
Ben de.
Buna 10 üzerinden 3 veriyorum.
Ben bu veriyorum.
Ama neye veriyorsun?
Buna.
Buna 5 veriyorsun.
Buna bomba. <laughs>
Bomba veriyorum.
Bu?
9.
9 mu?
10.
Hepimiz buna 9 verdik. 9 puanla uğurluyoruz. Sizlere kocaman öpüyorum.
9 puanı mı uğurluyoruz? Salak, 27 puan mı uğurluyoruz?
Hayır, totalde.
Totalde işte.
Ortalama lan geri zekalı.
Ya ortalaması 27 değil mi işte?
Evet.
Tamam. Tamam.
27.
Tamam, 27 puan uğurlayalım.
Neden 9'u 3'ü çarpmakta zorunda kaldı?
<laughs> Seyirciler benim ne demek... Erik Dalı Gevrektirler benim ne demek istediğimi anladı.
Onlar seyirci değil. Onlar...
<laughs> Kesin artık ya.
Görüşürüz. Haftaya kapatayım mı?
Bay bay. Sizleri kocaman öpüyorum.
Bay bay.
Umarım eğlenmişsinizdir.
Beni düşünüyorlar.
Bay bay.
Beni